Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. Yine isabetli analizlerimizle endeksimizi ve takip ettiğimiz hisseleri yorumlayacağız. Başlayalım arkadaşlar. Endeksimiz geçtiğimiz haftayı sekiz bin otuz dokuz seviyesinde kapattı arkadaşlar. E, Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde olması güzel. Kaufman hareketli ortalamamız yedi bin sekiz yüz yetmiş üç seviyesinde. E, önümüzdeki hafta ilk etapta e, bir önceki zirvesi olan sekiz bin dört yüz seviyelerine doğru e, bir hareket beklerim arkadaşlar. Buralarda belki bir e, dirençle karşılaşabilir. Bir yandan dip çalışması yaptığını ve dip çalışmasının gri mumla tamamlandığını görüyoruz. Önümüzdeki günlerde yükselişin devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Türk Hava Yolları'na geçiyorum. Türk Hava Yolları'nda bir önceki analizimizde iki yüz otuz üç seviyesinde bir ara direnç olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Tam da o verdiğimiz seviyeden Cuma günü fiyat e, geri döndü. E, belki e, şu seviyelere kadar, iki yüz on yedi seviyelerine kadar E, tekrardan bir e, aşağı yönlü deneme yapıp sonrasında yönünü yukarı çevirmesini beklerim arkadaşlar. Şu iki yüz otuz üç seviyesini geçerse eğer, şurada Kaufman hareketli ortalamamız var iki yüz kırk bir seviyesi. E, oraya doğru hareketin devamını, ardından da şurada yine bir ara direncimiz var iki yüz kırk sekiz seviyesinde. E, burası da kırıldığında ilerleyen dönemde bir önceki zirvemiz olan iki yüz altmış dokuz seviyesine doğru bir hareket gerçekleşebilir arkadaşlar. Ereğli hissesine geçiyorum. Ereğli hissesinde yine e, şu kırk nokta doksan dört seviyesinde bir ara desteğimiz olduğunu söylemiştik arkadaşlar. E, tam da belirttiğimiz noktadan fiyat e, Perşembe günü geri döndü. Cuma günü de hareketine devam etti arkadaşlar. Şurada kırk iki nokta altmış altı Kaufman hareketli ortalamasının da üzerine attı fiyat, bu güzel. E, bir gün daha üzerinde kalması durumunda e, hareketin ilk etapta kırk nokta doksan direncine doğru, burayı da kırması ile birlikte e, şöyle kırk sekiz elli altı seviyelerine doğru e, bir hareket bekleyebiliriz arkadaşlar. Şurada dip çalışmasını da tamamladığını görüyoruz gri mumla. E, yönümüz yukarı, e, yola devam. HUNER hissesine geçiyorum. HUNER hissesi e, düşen bir e, regresyon kanalının içerisinde hareket ediyordu. E, Cuma günü bu kanalı yukarı doğru kırdı. Fakat tam Kaufman hareketli ortalaması sekiz nokta doksan dokuz e, bu seviyelerde bir kapanış gerçekleştirdi arkadaşlar. Çok da yakınında bir e, Fibonacci direnci var dokuz nokta on seviyesinde. Burayı geçerse eğer dokuz nokta otuz altı seviyesinde bir direncimiz var. E, burayı da geçmesi durumunda e, dokuz nokta seksen bir e, seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Fakat e, düşüş trendinin bittiğinin teyidi için bir gün daha bu düşen regresyon kanalının e, dışında yukarıya doğru bir e, hareket yapması gerekir arkadaşlar. Sonrasında yeni girişler için e, değerlendirilebilir. Petkim'e geçiyorum. Petkim'de yine on dokuz nokta seksen üç seviyelerinde bir ara desteğimiz olduğunu söylemiştik arkadaşlar. E, fiyatımız da tam bu seviyelerde e, kapattı Cuma günü.
E, yani önümüzdeki hafta başı itibariyle belki buradan bir e, dirençle karşılaşıp e, Kaufman hareketli ortalamamız olan on dokuz nokta on altı seviyelerine doğru bir geri çekilme meydana gelebilir. E, belki bir süre e, bu iki e, seviye arasında fiyat e, hareket edip daha sonrasında e, yukarıya doğru kırarsa ilerleyen dönem için yirmi nokta doksan iki seviyelerini görebiliriz arkadaşlar. Şurada dip çalışmasının tamamlandığını, mumumuzun griye döndüğünü görüyoruz. Bu güzel. E, yükseliş için hazırız. Fakat şurada bir e, direnç var. Bu direnci de geçildikten sonra e, hareketin devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Tüpraş'a geçiyorum. Tüpraş'ta yüz elli seviyesinin bir türlü kırılamadığını söylemiştik. E, Cuma günü güzel bir yükselişle yüz elli seviyesini kırdı arkadaşlar. E, bir gün daha üzerinde kapanış olması durumunda hareketin devamını bekleyebiliriz. E, güzel e, bir problem gözükmüyor. E, yönümüz yukarı. Şişe cama geçiyorum. E, şişe camda şurada arkadaşlar e, tam elli beş seviyesinde bir ara direncimiz var arkadaşlar. Bu, bu dirence kadar fiyatın yükseldiğini, e, oralarda bir dirençle karşılaştığını ve altında kapattığını görüyoruz. E, belki önümüzdeki hafta e, bu direnci yani ilk etapta geçemezse e, şöyle Kaufman hareketli ortalaması elli nokta altmışa doğru bir geri çekilme meydana gelebilir. E, takip edeceğiz. E, Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde kapanışlar e, gelmeye devam ettiği sürece problem yok arkadaşlar. Bu direnci de kırarsa e, bir önceki seviye olan, şöyle hemen bakalım. Bir önceki seviye olan elli yedi seviyesini tekrardan e, test edecektir arkadaşlar. O seviyede geçmesiyle hareket hız kazanır. E, Çimsa'ya geçiyorum. E, Çimsa e, Perşembe günü ve Cuma günü iki gün üst üste e, tavan kapattı arkadaşlar. Şöyle e, şu Fibonacci iki yüz elli e, direnç seviyesinin de üzerinde iki kapanış yapması güzel. E, hedefimiz şurada hemen bakıyorum arkadaşlar üç yüz on sekiz üç yüz on dokuz e, seviyeleri. Buraya doğru bir e, hızlı hareketin devamını bekleyebiliriz. E, Sasa'ya geçiyorum. E, Sasa hissemizde e, şuralarda bir e, işte işte kırk beş nokta altmış altı bu seviyelerde bir dip yapmaya çalışıyor arkadaşlar. E, fakat şurada belki e, şu kırk üç nokta kırk iki seviyesine doğru önümüzdeki hafta e, bir e, düşüşle buralarda e, dibini tamamlayıp e, sonrasında yönünü yukarı çevirebilir. E, takip edeceğiz.
R T A laboratuvarları hissesine geçiyorum. R T A laboratuvarlarına haftalık grafikte bakıyorduk. Haftalık grafikte şöyle haftalık mumu on altı nokta seksen beş seviyesinin üzerinde kapatması durumunda bir problemin olmadığını, önümüzdeki haftada yükselişin devamını bekleyebileceğimizi, hatta şu Fibonacci direncimiz olan seviyeyi hemen söyleyeceğim. Fibonacci direncimiz olan on dokuz nokta elli dört seviyelerine doğru bir deneme daha yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bir diğer hissemiz İmaş Makine'ye geçiyorum. İmaş Makine'de uzun zamandır e, bir haftalık grafikte dip çalışmasının olduğunu, e, geçtiğimiz hafta bu dip çalışmasının e, tamamlandığını, gri mumla tamamlandığını, e, bakıyorum on yedi nokta otuz altı seviyesinde tamamlandığını, bundan sonraki haftalarda yükselişe başlayacağını söylemiştik arkadaşlar. Nitekim öyle oldu. Geçtiğimiz haftayı on yedi nokta doksan beş seviyesinde kapattı arkadaşlar. Şurada bir on dokuz kırk seviyelerinde bir direnç var. Buraya da geçtikten sonra Kaufman hareketli ortalaması olan yirmi beş nokta seksen beş seviyesine doğru hareket bekleyebiliriz arkadaşlar. Diğer listemize geçiyoruz arkadaşlar. Hızlı yükselişler beklediğimiz listeye. Burada kafein hissemizle başlıyoruz. Kafein hissesinde arkadaşlar ilk kafein hissesiyle ilgili videomu yaptığımda fiyatımızın kapanış seviyesi otuz yedi nokta altmış altı idi. Şu anda fiyatımız kırk nokta yetmiş sekiz. Güzel bir yükseliş oldu. Tabii ilk başta şöyle bir hafta diyebiliriz. E, Düşüşle e, devam etti. Fakat Perşembe ve Cuma günü hızlı bir yükselişle e, şu direncimize kadar kırk nokta seksen dörde kadar bir yükseliş gerçekleşti. Buraya da geçtikten sonra kırk üç nokta otuz seviyesini test etmesini e, beklerim arkadaşlar. Sonrasında hani belki bu seviyelerden, bu hisseden çıkılabilir. E, Belki biraz daha riske girip kırk nokta otuz seviyesine gelindiğinde çıkış düşünülebilir arkadaşlar. Fakat burada e, dip çalışmasının tamamlandığını, mumun griye döndüğünü e, görüyoruz. Ben yükselişin devamının gelebileceğini düşünüyorum. E, takipte olacağız. E, Odaş hissesine geçiyorum arkadaşlar. E, Odaş hissesinde e, şöyle henüz beklediğimiz hareket gelmedi arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta içerisinde on beş Eylül'de güzel bir yükseliş olmuştu. Kaufman hareketli ortalamasının üzerine attı fakat hemen bir sonraki gün tekrardan e, Kaufman hareketli ortalamamızın altında e, devam etti fiyatımız. E, geçtiğimiz Cuma günü tekrardan e, Kaufman hareketli ortalamasına doğru bir deneme yapıldı fakat e, yüzde bir nokta seksen üç ile bir düşüşle gerçekleşti fiyatımız. E, fakat şurada gördüğünüz gibi işte şu seviyelerde, e, hatta şöyle çizelim arkadaşlar. on bir nokta yirmi seviyelerinde e, bir destek bulduğunu görüyoruz. Bir destek bulduğunu görüyoruz. Ben önümüzdeki hafta e, tekrardan e, on bir nokta seksen altı seviyelerini e, deneyip bu sefer kırıp hareketini e, ilk etapta on iki nokta yetmiş bir seviyelerine doğru devam ettirmesini beklerim arkadaşlar. E, Tat Gıda hissesine geçiyorum. E, Tat Gıda'da yine şurada bir e, ara direncimiz var, kırk nokta sıfır dört. Buraya geçtikten sonra bir Kaufman hareketli ortalamasını e, geçmeyi deneyecektir. kırk bir nokta yirmi iki. E, sonrasında şurada bir direncimiz var. kırk iki nokta seksen altı. Burası da kırıldıktan sonra hedefimiz kırk dokuz nokta seksen dört arkadaşlar. E, şu dip çalışmasını da tamamladığını, mumların artık griye döndüğünü görüyoruz. Ben bu dirençleri geçebileceğini e, ve hedefimiz olan e, kırk dokuz nokta seksen dört seviyelerine bir e, atak gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Bir diğer hissemiz İş Yatırım Menkul Değerler. E, bu da aynı şekilde e, geçtiğimiz hafta otuz dört nokta doksan altı seviyelerinden bir destek bulduğunu, Kaufman hareketli ortalamasına kadar kırk nokta on seviyelerine kadar bir hareket gerçekleştirdiğini, fakat Cuma günü e, buradan hareketin geri döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Belki önümüzdeki hafta tekrardan e, şu seviyelere doğru, otuz dörtlü e, seviyelere doğru bir geri çekilme yapıp oradan tekrar destek bulup yönünü yukarı çevirebilir. E, takip edeceğiz. Ben e, bu dirençleri kırıp e, tekrardan bir önceki zirvesi olan kırk üç nokta altmış dört seviyelerini deneyebileceğini düşünüyorum. Bir diğer hissemiz Sahol'e geçiyorum. Sahol'de şurada e, elli sekiz nokta elli beş seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız var. E, bu seviyeye geçildikten sonra tekrardan yükseliş trendine gireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şurada dip çalışmasının da devam ettiğini görüyoruz. Şurada bir e, belki pazartesi belki salı günü gri muma dönüp e, sonrasında hareket yukarıya yönelecektir. E, takip edeceğiz. Şurada bir e, altmış nokta yetmiş seviyesinde direncimiz var. Bu dirençte geçildikten sonra şurada altmış üç nokta on beş seviyesinde bir ara direncimiz var. Sonrasında da hareketin altmış beş seviyesine doğru devam etmesini bekleriz arkadaşlar. E K G Y O hissesine geçiyorum. Ee, şurada Fibonacci desteğinde yedi nokta doksan üçte destek bulduğunu görüyoruz. Ee, bir yandan dip çalışması devam ediyor. Bunda da aynı şekilde pazartesi ya da salı günü dip çalışmasının tamamlanmasını, hareketin yukarı yönelmesini bekliyorum arkadaşlar. İlk etapta sekiz nokta elli Kaufman hareketli ortalamasına doğru bir hareket gelmesini, sonrasında orası kırıldıktan sonra sekiz nokta yetmiş altı seviyelerine, Burası da kırıldıktan sonra dokuz nokta otuz üç seviyelerine doğru bir hareket beklerim arkadaşlar. Ee, şöyle gümüşe de bakalım. Gümüşte Kaufman hareketli ortalamamız üzerinde e, yani yirmi üç nokta kırk dört seviyesinin üzerinde kapanış geldi. E, pazartesi de bu seviyenin üzerinde bir kapanış gelmesi durumunda ilk etapta hareketin işte yirmi dört nokta otuz beş seviyelerine doğru devam etmesini bekleriz arkadaşlar. Bu seviyede kırıldıktan sonra şuralarda belki bir e, dirençle karşılaşabilir. yirmi dört nokta doksan dört seviyelerinde. E, hatta şurada da yirmi beş nokta on yedi seviyesi var. E, buraları da kırarsa eğer gümüş için hedefimiz yirmi altı seviyeleri arkadaşlar. Hep birlikte takipte olacağız. E, bu akşamlık benden bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.